Herkese merhaba, ben Doktor Burcu Belli. Çeşitli bölümlerin ve programların tarihçeleri hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Bugün çok enteresan bir programdan bahsetmek istiyorum. Ameliyathane Hizmetleri programı bence çok ilginç bir program. Çünkü cerrahiyle, cerrahi müdahaleyle çok iç içe bir program bu. Her ne kadar cerrahi insanlık tarihiyle eşdeğer olsa bile biz modern cerrahiden yaklaşık olarak son 100-120 yıldır bahsedebiliyoruz. Cerrahinin ya da çeşitli ameliyatların ilk örnekleri çeşitli parçaların insan vücudundan çıkartılması ya da ülserin koterize edilmesi gibi aslında bugünkü cerrahların çok da önemsiz bulacağı hafif operasyonlardı. Ameliyathane hizmetlerinin, daha doğrusu cerrahinin ve ameliyatın tarihçesini milattan önce 10.000 yılına kadar götürebiliriz. Milattan önce 10.000'li yıllarda yaşamış insanların kafataslarında antropologlar çeşitli müdahalelerin olduğunu gördüler. Ancak antropologlar bu müdahalelerin iyileştirme amaçlı değil de daha ziyade büyü veya farklı ritüeller için yapıldığını iddia ediyorlar. Cerrahi bilgilere ya da ameliyat bilgilerine dair kaynaklar bizi Antik Yunan'a kadar da götürüyor. Antik Yunan'da özellikle tabii ki Hipokrat On the Surgery ya da Cerrahide ismini verdiği çalışmasında ameliyatlar için ya da cerrahi müdahaleler için gerekli ekipmandan, ışığın nereden gelmesi gerektiğinden, bu ekipmanların temizliğinden ve kullanımından, buna benzer bir sürü detaydan bahsetmektedir. Aslına bakarsanız Batı tıbbı Orta Çağ boyunca Hipokrat'ın çok da önüne geçemedi. Ancak bu sırada tıp doğuda, yani İslam dünyasında hızlı bir şekilde ilerledi. Bu dönemde tıp sınavlarını geçmek zorunda olan doktor kayıtlarından ya da tıp terminolojilerinden bahsedildiğini biz bugüne kadar ulaşmış kaynaklardan öğreniyoruz. 10. yüzyılda yaşamış çok kıymetli bir Müslüman cerrah olan El-Zarrahi, El-Tasnif ismini verdiği kitabında 200'den fazla ameliyat aletinin çizimini ve nasıl kullanılması gerektiğini göstermiş. Ayrıca El-Zarrafi'ye göre ameliyatın olmazsa olmazı insan anatomisidir ve insan anatomisinin nasıl çalışıldığının illaki bilinmesi gerekmektedir. El-Zahravi'nin varisli damar çıkartma tekniği 21. yüzyılda bile hala kullanılıyor. 9. yüzyılda yaşamış başka bir Müslüman doktor olan El-Razi bugün bile kullanılan bir sürü tekniğin mucididir. Bunlardan bir tanesi hayvan bağırsağı dikişi, yani katgül, diğeri de seton tekniğidir. Bugün bildiğimiz cerrahi ise 18. ve 19. yüzyılda Batı dünyasında gelişme gösterdi. Bu isimlerin başında William Stewart Halsted var. Halsted 19. yüzyılda cerrahi ameliyatların daha kolay ve daha konforlu yapılabilmesi için çok fazla icada imza attı. Bunlardan bir tanesi de dezenfeksiyon için kullanılan kimyasallara bağlı olarak gelişen egzamayı engelleyecek çok ince ve çok hafif eldivenler yaptırmaktı. Bu eldivenler buharla sterilize edildi ve tekrar tekrar kullanılabildi. Bu yöntem çok kısa süre içerisinde neredeyse tüm dünyaya yayıldı. Genel cerrahideki büyük atılımların ardından Laparoskopik cerrahi gelişti. Bu alanın gelişmesinde Alman jinekolog Kurt Karl Stefan Semm'in büyük etkisi vardır. Kendisi 1981 yılında ilk laparoskopik apendektomi operasyonunu gerçekleştirdi. Bu çalışmalara Erich Muhr isimli başka bir Alman cerrah da destek oldu. 1980'lere geldiğimizde ise bambaşka bir cerrahiden bahsetmeye başlıyoruz. 1980'lere geldiğimizde robotik cerrahi ve bilgisayarlı cerrahi hayatımıza girmeye başladı. Robotik cerrahi dediğimiz şey aslına bakarsanız minimal invazif cerrahinin birazcık daha gelişmiş halidir. Robotik cerrahide cerrah aletlerle çalışmaz. Onun yerine bu aletleri kontrol eden robotlarla çalışır. Robotik sistemlerde insan el hareketleri taklit edilir, elin titremesi minimal düzeye indirilir, filtrelenir. Öte yandan cerrahın o sırada ameliyathanede bulunması gerekmez. Haliyle çeşitli sterilizasyon prosedürlerine de gerek kalmaz. Robotik cerrahinin ergonomisi ve eğitimi öğrenmesi daha kolaydır. Bu avantajlar hem dikiş atmayı hem de bazı karmaşık problemleri daha kolay çözebildiği için kompleks ameliyatlarda daha fazla tercih edilir. Bu bilgiler ışığında ameliyathane hizmetleri teknikeri yetiştirmek için 2000'li yıllardan itibaren ülkemizde ön lisans programları açılmıştır. Programın amacı serin kanlı, beklenmedik koşullar karşısında dengesini koruyabilen, ekip çalışmasıyla uyumlu, insan sağlığına her şeyden fazla önem veren uzmanlar yetiştirmektir. Bu bölüm ameliyat sırasında kullanılacak tüm cerrahi malzemeleri kullanıma hazır hale getirecek uzmanlar yetiştirmeyi de hedefler. Aynı zamanda bu uzmanlar cerrahlara ameliyat sırasında asistanlık da yaparlar. Ameliyathane teknikeri programının en temel hedeflerinden bir tanesi de tecrübeli yardımcı cerrahi personel yetiştirmektir. Ben Doktor Burcu Beyli. Bugün sizinle Sağlık Meslek Yüksekokulu'na bağlı Ameliyathane Hizmetleri programının tarihçesinden bahsettim. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.